والنوع الثاني أيها المسلمون الأشراط الوسطى للساعة.
İkinci çeşit, kıyametin orta alametleridir, onlar da çoktur. Büyük alametler ortaya çıkana kadar görünmeye devam edecek. Bunların arasında fitnelerin ortaya çıkması. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyamet, ilmin çekilmesi, depremlerin artması, zamanın yaklaşması, fitnelerin ortaya çıkması ve öldürmenin artması, yani katliam ve malın artması ve taşması olmadıkça kopmayacaktır. Buhari rivayet etmiştir. Bunların arasında da faizin yayılması ve haram yeme de vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki, kişi ne haram ne de helal olduğuna aldırmayacak. Bu hadisi şerif Buhari tarafından rivayet edilmiştir. Kıyametin alametlerinden biri de depremlerin çoğalması. Peygamber aleyhisselatu vesselam şöyle buyurdu: Depremler çoğalmadıkça kıyamet kopmaz. Buhari tarafından rivayet edilmiştir. Ve bunlardan biri de, insan sadece tanıdığı kişilere selam vermesi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kıyametin alametlerinden biri de, bir adamın başka bir adama sadece tanıdığı için selam vermesidir. İmam Ahmed rivayet etmiştir. Ve bunlardan biri de, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Arap toprağı tekrar çayırlıklara ve nehirlere dönmedikçe kıyamet kopmaz. Müslim rivayet etmiştir. Ve bu alametlerden biri de, yağmurun bolluğu ve bitkilerin azlığı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnsanların üzerine şiddetli bir yağmur yağmadıkça ve yerde hiçbir şey bitmedikçe kıyamet kopmayacaktır. İmam Ahmed rivayet etmiştir.